İzmir Milletvekili Atila Sertel konuşacaktır. Buyurun Sayın Sertel.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel'in emekli aylıkları arasındaki maaş adaletsizliklerinin giderilmesine ilişkin verdiği kanun teklifi AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi.
Buyurun. Saatinizi düşündüğüm için.
Sertel, iktidarın ve ortağı M H P'nin kanun tekliflerinin içeriğine dahi bakmadan reddettiklerini vurguladı.
Kanun tekliflerini Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz hazırlıyoruz ve meclise getiriyoruz. Ancak bu kanun teklifleri ne komisyonlarda görüşülüyor ne de kanun teklifleri haklı da olsak ve yerinde hemen görülmesi gereken kanun teklifimiz ne yazık ki Adalet Kalkınma Partisi'nin sayın milletvekilleri ve M H P'nin milletvekilleri tarafından reddediliyor.
Aylık bağlama oranlarının gittikçe düşürüldüğünü ifade eden Atila Sertel, Türkiye'deki ortalama emekli maaşının bin beş yüz lira olduğuna dikkat çekti.
Ve Türkiye'de on üç nokta iki milyon emeklinin yedi milyon dokuz yüz bini asgari ücretin çok altında emekli maaşı alıyor. Türkiye'deki emekli maaşını açlık sınırının seviyesinin çok altında olduğunu söylemek istiyorum. Almanya'da bir emekli bin altı yüz kırk euro alıyor ve Türkiye lirasına çevrildiği zaman bunun ederi on beş bin üç yüz lira civarında. Ama Türkiye'deki ortalama emekli maaşı ne yazık ki bin beş yüz lira.
Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili de konuşan Sertel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üzerinden örnek gösterdi.
Emeklilik yaşını da kat be kat yükselttiniz ve emeklilikte yaşa taktıklarınızda bir hakkı yenmiş insanların da hakkını teslim etmek gerekiyor ama şunu söylemek istiyorum. Bu ülkede Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan kırk altı yaşında emekli oldu. Bugün Türkiye'de elli beş yaşına gelmiş, dokuz bin iş günü ödemiş insanlara dahi emeklilik hakkı ne yazık ki verilmiyor ve bekle deniliyor. Özel sektörde hangi kişi elli beş altmış yaşında insanları çalıştırabilir? Ve iki bin kırk sekiz yılında altmış beş yaşından önce kimse emekli olamayacak arkadaşlar. Bunu bir vicdan muhasebesi olarak yapmanızı di-, diliyorum. Açlık sınırı yeniden hesaplandı, üç bin lira sınırı civarında. üç bin lira alan emekli sayısı Türkiye'de çok az arkadaşlar.
Eğer teklif mecliste kabul edilseydi iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanlar arasındaki maaş farkları giderilmiş olacaktı.